Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hemen takvimi bir açayım. 29 Eylül 6 Ekim haftası. Sevgili İkizler Burcu'm, sizi neler bekliyor buna bakacağız. Haydi bakalım arkadaşlar. Beğenen, abone olan herkese şifa olsun İkizler Burcu'm. Evet. Bakalım genel enerjinde neler varmış arkadaşım. Sevgili İkizler Burcu'm. Hadi bakalım. Kanalın süper teşekkür butonu aktif arkadaşlar. Oradan yapılan destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetleriniz gerçek olsun inşallah diyorum. Evet İkizler Burcu'm. Genel enerjine bakalım. Bu arada arkadaşlar kişisel danışmanlık hizmeti almak için açıklamalardaki linkten ve Instagram Duru_fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. Burası kolektife bir açılım. Lütfen size uyanı alın. Uymayanı da evrene gönderin arkadaşlarım. Şimdi sevgili İkizler Burcu'm, bir süre sonra tam net tarihi belli değil, belli olunca da açıklayacağım. Danışmanlık hizmetini kapatacağız bir süreliğine. Buradan videolar devam edecek ancak sizler de kapanana kadar ulaşmak isterseniz ulaşabilirsiniz. Genel enerjine baktığımda biraz büyük tabloya bak diyor İkizler Burcu'm. Yani böyle bir, bana kızmayın ama hani bir açgözlülük enerjisi olabilir üzerinizde. Yani daha fazlasını isteme, hırs enerjisi olabilir diyor. Şimdi burada lütfen onu bırak, anı yaşa, büyük tabloya bak ve anın tadını çıkar dedi. Devam ettiğinde bir mucize yaşayacaksın diyor arkadaşım. Kalbinde hissettiğin bir endişe, tutkuyla alakalı, aşkla alakalı, özellikle aşk konusuyla alakalı. Kalbinde hissettiğin bir endişe, acaba tamamlanır mıyız, acaba olur muyuz, başlar mıyız gibi bir endişeyle alakalı duaların var dedi ve senin ölmeyen de bir sevgin var diyor. Kalbindeki sevgi çok büyük ve bu kişiyle bir karşı karşıya geliş beklentin, oturmak, bir çay içmek ya da bir sohbet etmek, böyle bir beklentin. Acaba olur mu ya, tekrar karşı karşıya gelir miyiz, oturur muyuz gibi bir beklentin var diyor. Bununla alakalı da gerçekten <laughs> çok büyük bir mucize yaşayacaksın dedi. Yani hiç planlı programlı olmadan rastgele bir karşılaşma da olabilir. Tamamen evrenin desteklemesiyle birlikte bir karşılaşmanız olabilir. Minnettar olacaksın dedi. Şükür enerjisi içinde olacaksın o kişiyle tekrardan bir araya geldiğin için. Bu ara birazcık da sakarlıkların çok olabilir sevgili İkizler Burcu'm. Nihai kazalara dikkat et diyor. Trafikte çok fazla hız yapmamaya çalış. Hane içinde, aile içinde eylemlerine biraz dikkat et. Ufak tefek sakarlıklar yaşayabilirsin diyor arkadaşım. Peki sevgili İkizler Burcu'm, klasik tarot bize ne verecek bakalım.
Asa şövalyesi, kupa sekizlisi, asa ikilisi, para sekizlisi, hop, gelmek istedi. Kule, kılıç ikilisi ve para beşlisi. Şimdi bu kısımda enerji tutan sevgili ikizler, yaşadığın ayrılığın üzerine kalbinde ikilem var. Yani unuttu mu unutmadı mı ya da kabul eder mi etmez mi gibi bir ikilem içerisindesin. Şimdi karşı taraf sana duygularını göstermiyor. Karşı tarafın aslında içinde bir sıkıntı var, acı var ama dışı buzdağı. Sen de aynısın. Sen de şu an acı çekiyorsun ama bunu göstermiyorsun. Ama gerçekten ikilemdesin. Ve burada diyor ki gidenin, yani aklındaki kişinin aklı sende. Ne kadar belli etmese de aklı sende, ince ince derin derin düşündüğü bir süreçten geçiyor dedi. Şimdi bu konuyla alakalı bir düşünceleri var. Eyleme geçmek ama nasıl geçmek? Şu an düşünme evresinde olarak veriyor arkadaşlar. Nasıl bir şey gerçekleştirebilir, nasıl eyleme geçebilir? Şu an bunun düşüncesi içerisinde olarak veriyor. Devam ediyorum İkizler Burcu'm. Kılıç Prensi, Kupa Dörtlüsü, Kupa Beşlisi, Kupa Yedilisi, Asa Üçlüsü, Para Dörtlüsü ve Ay Kartı. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan sevgili İkizler Burcu'm. Bir seçim tercih yapmışsın, hüsrana uğramışsın. Yani bu bir işle alakalı da olabilir. Seçimini yapmışsın, hüsrana uğramışsın ve şu an gerçekten şu durumdasın dedi. Yani çözememişsin, işin içinden çıkamamışsın. Çabaladıkça daha çok sıkışmış bir şeyler, bazı kapılar kapanmış, zorlandığın durum içine girmişsin. Ve şu an başka bir şey tercih edeceksin ama ön yargılı bakıyorsun. Hani tercih edeceğin ikinci bir iş olabilir. Ve sen burada diyorsun ki oradan bana hayır gelmez. Yani orası güzel olmaz, orası şöyle olmaz. Ön yargıların var. Ön yargılarından ve sert yargılarından uzak dur. Aslında göründüğü gibi değil diyor. Yani gerçekten olursa da gerçekten senin için güzel bir başlangıç veriyor arkadaşım. O yüzden bu ikinci seçeneği değerlendirebilirsin. Devam ediyorum arkadaşlar. Denge, Azize, Asa Kraliçesi, Kılıç Beşlisi, Para İkilisi Aşıklar ve mahkeme. Bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım. Burada aklındaki kişi evli olanlar varsa boşanmayı verdi. Direkt olarak boşanmayı verdi. Bir ihanetin ortaya çıkmasıyla boşanma durumu olacak dedi. Ancak evli değil ki diyorsan sana karşı dolduran üçüncü kişiler var. Bu üçüncü kişilerin ihanetini yaşayacak arkadaşım aklınızdaki kişi. Ve burada aslında duygular dengelenecek. Tamamen duygular dengelenecek olarak veriyor. Çünkü diyor ki senin duyguların dengelenecek, senin zorlu sürecin bitecek ve burada aşıklar zaten yaşanacak olayların akabinde sizin elleriniz kavuşacak dedi arkadaşlar. Sizin bir araya gelişiniz, sizin kavuşmanız olacak diyor. Bunun da haberini alacaksın arkadaşım. Yani karşı tarafın yaşadığı can sıkıntısının iletişimsiz bile olsan haberini alacaksın. Aldıktan sonra gönül rahatlığı yaşayacaksın diyor. Peki sevgili ikizler, Pia kartımın sana mesajı nedir buna bakalım. Miftah, aşk, takip. Evet çok güzel ikizler. Beğenenlere şifa olsun. Çok güzel geldi ya güneş kartı. Gerçekten beğenenlere şifa olsun arkadaşlar. Daha alacağım. Murakebe. Muareke. Kartı yanlış okudum. Evet. Muhareke kartıyla da geldi. Şimdi sevgili ikizler burcu, merak etme, senin haberini alıyor ya da seni izliyor ya da seni stokluyor ya da takip ediyor. Aklı sende dedi. Aklındaki kişi için. Ve burada diyor ki karşı tarafla aşkla başlayan bir ilişki var. Ve burada tekrardan aşkla başlayacak bu ilişki. Çünkü karşındaki kişi seni gerçekten masum sevgilerle seviyor. Gerçekten toy eylemlerle, hareketlerle bekliyor ya da yaklaşacak sana karşı diyor. Ve yoğun bir sevgi verdi. Ve burada diyor ki bu konuyu aydınlatmak, bu konuyu açığa kavuşturmak, bu konuyu çözmek ve ilişkiye tekrar başlamak senin elinde. Çünkü seçimi sen yapacaksın arkadaşım. Ve güneş zaten çok güzel karşılaşmalar, çok hoş tatlı karşılaşmalar yaşayabilirsin dedi. Güzel sohbetler ya da kavuşmalar yaşayacaksın diyor. Ve bu konuşmalar, bu karşılaşmalar ya da sohbetlerde sıkışıp kaldığın duygusal durum içerisinden feraha ermene sebep olacak diyor arkadaşım. Ve aynı zamanda finansla alakalı bir takım tartışmalar yaşadıysan bu arada muhareke kartı diyor ki o döngülerden de çıkacaksın olarak veriyor arkadaşım. Peki sevgili ikizler, yeşil kartımın size mesajı ne olacak bir bakalım.
Sabretmek, ay, mezar, labirent, fırtına, savrulmak. Şimdi beni izleyen ikizler burcum, yaşadığın sıkıntı ve ayrılığın üzerine evet ciddi uykusuz geceler, sıkıntılı geceler, endişeli geceler yaşamışsın. Şimdi hayatındaki bir ilişki bitmiş, bitirmiş de olabilirsin, bitirmiş de olabilir karşı taraf. Kendini karmaşa içerisinde buluyorsun şu an, yalnızlıktan kaynaklı. Senin için söylüyorum bunları ikizler burcum. Ve burada diyor ki yaşadığın o beklenmeyen ayrılık, yaşadığın karmaşa, belirsizlikler seni gerçekten savurmuş. Ancak burada diyor ki lütfen birazcık sabır. Öfkeden, öfke dolu hareketlerden, eylemlerden uzak dur. Sadece süreci biraz zamana bırak, acele etme. Sonunda şifalanacaksın, toparlanacaksın diyor arkadaşım. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun sevgili ikizler. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.